Sonra şey diyor ki Hacı Usta, millet kapıda kuyruk, adam adamı dövüyor. Tamam da yani bu işin dedim yani özel bir sırrı mı var?
Böyle içten yanmalı fırın pek yoktur ha böyle. Karabuğdayda nitekim öyle.
Bak bak.
Anlaşılmasın diye dedim. Adam
Bunları böyle kesip tavalara koyduktan sonra yaklaşık yarım saat daha bekleyeceğiz. Fırına koyacağız. Ondan sonra beklemeye başlayacağız.
Olmuş mu?
Oo, nar. Burayı da gelmedi.
Müşterilerden yine röportaj.
Yapacağım.
Bir tane poşet.
Bunu birden kesmeyecek. Kaynar olduğu için böyle çıt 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 çıt
Sıcak olduğu için mi?
bastırmadan, yani ezdirmeden şöyle bastırıp, bak bastırdım, kendi kalktı.
Tam 55 yıldır bu fırıncılığı yapıyorum. Çekirdekten yetişme. Babamın yanında. Ben üçüncü kuşağım. Önce dedem Şebin Karahisar'dan at sırtında buğdayları getiriyormuş, ekmek yapıyormuş. O zaman devlet karalı yok. At sırtında 15-20 tane at. Babam anlatıyordu bunu. Ben dedemi hayal meyal hatırlıyorum. Ve babam da 45'li 50'li yıllardan sonra yapmaya başlamış. Dedemle beraber yapmışlar. Ben de üçüncü kuşak olarak bu işi böyle götürüyoruz. Bu ekmek tamamen ve tamamen ilkel yöntemlerle yapılıyor. Ekşi maya, taş fırın, odun kabuk yakarak bu fırını. Yandan yanmalı bir değil, içten yanmalıdır. Giresun kalite fındık kabuğu böyle aroması güzel, fırına has bir şey veriyor böyle, koku veriyor. Buğday kaliteli buğday olacak, yerli buğday olacak. Buğday ne kadar güzel olursa o kadar, sen ne kadar usta olursan ol. Buğday kalitesiz olursa ekmekte kalite bekleyemez. Zaten ekmekte asıl olan un, tuz, ekşi maya, su. Başka katkı maddesi kattığın zaman o ekmekte kalite bekleme.
Dördüncü nesil Abacıbükü ekmeği ustasıyım. Bu ekmeğin hikayesi çok geçmişe dayanıyor. Ta Osmanlı döneminde dedemin babasının başlattığı, dedemin sükse yaptırdığı, babamların, amcamların devam ettirdiği ve bana öğrettikleri bir meslek bu. Bu ekmeğin özelliği şu, bu ekmeğin unu da özel, mayası da özel, yoğrulması da özel, pişirilme tekniği de özel. Şöyle, ben kısaca anlatayım size. Ekmeğin ekmek haline gelmesi tam 6 saat sürüyor. Tabii elle yoğruluyor, bekletiliyor. Bunlar çok uzun ve zahmetli işler. Daha sonra tavalara konulmak üzere ayarlanıyor, tavalara konuluyor. Önceden yanmış ve tavı uygun sıcaklığa gelmiş fırına tam uygun dakikada atılıyor ve fırının ağzı hiç açılmadan 2 saat boyunca durmadan pişiyor. Ta dedemin babasının kendi ürettiği mayayı dedem bugünlere kadar getirmiş. Biz de aynı şekilde her gün bir sonraki güne maya bırakıyoruz. Tahmini olarak 100 yıla yakındır. Bu fırıncılığı yapmaya karar verdiğimde dedim ki hani biz bunu yapıyoruz ama zaman geçtikçe bunun kopyası çıkabilir, taklit edebilirler. Yapsalar keşke de yani kötü ellere de geçebilir diye ben bu ekmeğin marka tescilini almak için başvuruda bulundum. Kısa bir sürede zaten marka tescilini de verdiler. Şu an için ekmeğin adı da kendisi de koruma altında.
Ercan süpürgeyi ver bana.